Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben de iyiyim. Bugün güzel bir hafta sonundan yine sizlere sesleniyorum. Ve yine güzel bir kutu açılışı ile geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz önceki videolarda, gerçi videoyu izleyenler bilirler. Denebunu bana Nisan ayının kutusunu göndermişti. Şimdi ise Denebunu'dan Mayıs ayı kutusu geldi. O da şöyle şurada göstereyim sizlere arkadaşlar. Evet, Denebunu'dan kutular gelmeye <laughs> devam ediyor. Umarım Haziran kutusu da gelir. Eğer gelmezse de Temmuz'da kutu gönderirlerse yine onu da açarız. Kutuyu hiç açmadım arkadaşlar. İçinde neler var bilmiyorum. Ben de merak ediyorum. Umarım güzel ürünler göndermiştir. Birazdan açtığımızda zaten göreceğiz. Hadi gelin kutunun açılışına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutumuz burada. Denebunu'dan yine şöyle bir öncekiyle aynı büyüklükte olan bir kutu geldi arkadaşlar. Kutu şöyle söyleyeyim, fazla ağır değil. Bir önceki daha fazla ağırdı. Belki içerisinde bu sefer fazla bir ürün yoktur. Hep birlikte göreceğiz kaç tane ürün çıkacak içinden arkadaşlar. Denebunu'ya ben açıklama kısmından link bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Siz de üyelik açabilirsiniz. Denebunu'dan ücretsiz kutu talep edersiniz. Anketleri vesaire soruları doldurup üyeliğinizi açıp kutu talep edebiliyorsunuz. Onlar da sizin doldurduğunuz ankete göre de kutu gönderiyorlar. Yani sizin tercihlerinize, işte kişisel bakımda neler kullanıyorsunuz vesaire veyahut da nelerden hoşlanıyorsunuz, nelerden hoşlanmıyorsunuz, hangi markaları, ürünleri kullanıyorsunuz. Bunlar üzerinden bir anket yapıyor ve sizin de profilinize göre bir kutu gönderiyor. Gelen ürünleri de belirttikleri tarihe kadar yorumladıktan sonra da yine yeni kutular gönderiyorlar arkadaşlar. Bu da Mayıs ayı kutusu arkadaşlar. Şimdi birazdan açacağım kutuyu. Bakalım neler çıkacak. Yine şu yanlardan bantlamışlar arkadaşlar. Şöyle bir açalım. Şöyle kamerayı biraz daha ayarlayayım. Evet. Şöyle açtım. İlk başta şununla başlayalım. Evet, Nisan ayındaki kutuda bu çıkmıştı. Get Drench'in C vitamini takviyesi, destekleyici bir ürün. Şöyle bir açayım, içinde göstereyim sizlere.
Şöyle ufak ufak tek içimlik C vitamini takviye arkadaşlar. Güzel. Dediğim gibi Nisan ayında da gelmişti. Bunları da onların arasına koyacağım. Böyle ara ara içiyorum, bunları da kullanıyorum. Hani C vitamini takviyesi olarak arkadaşlar. Şurada kalsın. Diğer şu büyük olanı açalım. Evet, burada da Premium Soft bebek bezi. İşimize yarar. Bilge <laughs> dener bunu. 2 adet var. Külot bez diyor. Premium Soft. Kun diye bir marka. Şurada da şöyle Disney'in şeyi var. Bakıyorum. Beden 4, 9, 14 kilo. Beden 5, 12, 17. Evet. 360 nefes alan bez demiş. Ezgi bunu beğenecek arkadaşlar. Bunu Ezgi'ye vereceğim. Bakalım eğer Bilge oluyorsa Bilge kullanır bunu. Bunu da şuraya bırakalım. <clears throat> Bakıyorum ne var. Şöyle bir ruj çıktı içinden arkadaşlar. Bu da Ezgi'ye hitap ediyor. Bunu da Ezgi'ye vereceğim. Şöyle diğerine bakıyorum. Rexona'dan bir deodorant. Bir önceki kutuda arkadaşlar biliyorsunuz Axe'ın deodorantı gelmişti. Bu sefer de Rexona'nınki gelmiş. Bu da güzel. Bunu da kullanırız. Daha doğrusu Ezgi kullanır bunu da. Bunu da buraya bırakıyorum. Bakalım başka ne var. Evet, Finish'in bulaşık makinesi için zannedersem bir ürünü bulaşık makinesinde kullanabileceğimiz bir ürün geldi arkadaşlar. Bunu da deneyeceğiz ve yorumlayacağız. Cam ve porselen koruyucuymuş bu. Yani içerisindeki işte cam ürünler vesaire, bardaklar vesaire, tabaklar için bir koruyucu zannedersem, bulaşık deterjanı gibi bir şey. Bu da yine bana değil ama Ezgi'ye hitap ediyor. Bir önceki Nisan ayı kutusunda da yine çamaşır makinesi ve çamaşır ürünleri için böyle denemelik ürünler göndermişlerdi. Bu sefer de bulaşık için göndermişler. Bunu da deneyip yorumlayacağız arkadaşlar. Evet, başka bakıyorum ne var içerisinden. Şöyle birçok kağıt çıktı.
Şu arkadaşlar, şu bebek bezinin, şöyle bir dakikanızı rica ediyorum. Evet, bu yine bir uygulama için, aplikasyon için yine bir şey göndermişler. Kullanım kılavuzu vesaire göndermişler. Bu da güzel. Uygulama üzerinden işte yemek tarifleri vesaire bunları filan görebiliyorsunuz. Bunu da buraya koyayım. Bu da Get Direnc'in bir yine şeyi. Onu da şuraya bırakalım. Bu da arkadaşlar bu bulaşık deterjanı için indirim kuponu. Bakın burada da var, böyle yazıyor, indirim kuponu diyor. Onu da buraya bırakalım. Evet. Bir önceki Nisan ayında da bu gelmişti. Omo'nun yine çamaşırlar için deterjanı arkadaşlar. Şu anda bir öncekini kullanmıştık. Yine kullanma imkanımız olacak, fırsatımız olacak. Bunu da değerlendireceğiz. Yine Active Fresh Omo'nun deterjanı. Onu da buraya bırakalım. Ve bir de latte geldi arkadaşlar. Lipton'dan tek içimlik bir latte. Onu da şöyle bir çıkarayım. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, bu da güzel oldu açıkçası. Şöyle göstereyim ben sizlere şimdi. Evet. Bir önceki kutuda böyle yoktu. Bu iyi oldu. Bunu da deneriz. Toplamda bu seferki yani Mayıs ayında 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, yok yanlış saydım bir dakika. Şöyle karışıyor. Hem kağıtları var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ürün geldi arkadaşlar. Bu şu andaki Mayıs ayının kutusunun içerisinden çıkanlar. Evet, kutunun içerisinde başka bir şey yok. Şöyle göstereyim. Bence güzel arkadaşlar. Böyle denebunu gönderiyor. Hem yeni ürünler keşfetmiş oluyorsunuz bu vesileyle. Hem de ürünleri denemiş oluyorsunuz. Ve aynı zamanda da hani benim kanalım içinde de güzel bir içerik oluşturmuş oluyorum. Evet, ürünleri böyle gördünüz. Buraya <laughs> hepsini biraz karışık bir şekilde dizdim koydum ama ben yani şöyle söyleyeyim ben sizlere. Bence sizin de üyeliğiniz yoksa muhakkak açın arkadaşlar. Sizin de bir üyeliğiniz olsun. En azından sizler yeni ürünler denersiniz denebunu vasıtasıyla.
Bir önceki videoyu da izlemediyseniz onu da muhakkak izleyin. Oradan da çok güzel ürünler çıkmıştı. Onları da görmüş olursunuz. Şu ana kadar toplamda bana 3 tane Denebunu'dan kutu geldi. Bununla birlikte 3 oldu. Bakalım ileride de yine bu sıklıkla gelecek mi? Umarım gelir. Gelirse de yine sizinle birlikte böyle kutuyu açarız arkadaşlar. Ürünleri tek tek inceleriz, bakarız. Evet, ürünleri bugün itibariyle kullanmaya başlıyorum. Daha sonrasında da yorum yapmaya başlayacağım. Denebunu'daki profilimi de yine açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan da yorumlarıma falan ulaşabilirsiniz. Görebilirsiniz. Denebunu üyeliğiniz varsa da takip edebilirsiniz. Evet, videoyu daha fazla uzatmayalım. Kutuyu açtık. Gördüğünüz gibi ürünlerin hepsi burada. Yeni kutular, yeni ürünler geldikçe de yine birlikte incelemeye ve kutu açmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Evet, bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Güzel bir kutu açılış videosu oldu diyebilirim. Denebunu'ya teşekkürler. Güzel bir kutu göndermiş bizlere. Evet, Nisan ayı kutuları gayet güzeldi. Oradan da çok güzel ürünler çıktı. O videoyu da izlemeyenler varsa açıklama kısmına bırakıyorum. Açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. O videoyu da beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel bir video olmuştu. Evet, bu videoyu da burada bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur ve keyifle izlersiniz. Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ürünlerle ilgili sizin de fikrinizi almak isterim. Önceki videoları da muhakkak izlemeyi unutmayın. Çok güzel videolar oluşturuyorum sizler için. Güzel emekler veriyorum. Güzel çalışıyorum. Kanala abone olmayı da unutmayın. 1000 aboneye ulaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Destekleriniz benim için önemli. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.